Giresunspor Basın Sözcüsü Emrullah Ekiz ile birlikteyiz. Emrullah Bey, öncelikle göreviniz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Göreve geldiğiniz e, süreden sonra Giresunspor'la alakalı değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Öncelikle e, bugünkü idman sahamızda antrenmanımıza hoş geldiniz. Onu söylemek isterim. Şimdi yaklaşık dört buçuk hafta oldu biz geleli göreve. E, Sayın Nait Yamak'la beraber, yeni yönetim kurulumuzla beraber bu bayrağı devraldık. Dört buçuk hafta tabii kulübümüzün hem maddi hem de manevi bir takım sorunları vardı. Bu kısa süreçte kulübümüze ciddi bir nakit akışı sağlayarak hem teknik heyetimizi hem de futbolcumuzu rahatlattık bir nebze. Şu anki sürecimizde de zaten lig devam ediyor. Çok yoğun şekilde çalışıyoruz. İdmanlarımızda çalışmalarımız devam ediyor. Aynı zamanda iki bin sekiz yüz yirmi sekiz üye kampanyasını başlattık, sizler biliyorsunuz. Şu an zaten tüm Giresun'un ve ilçemizde herkese ve büyükşehirdeki Giresunları davet ettik bu projeye. Şu an yoğun şekilde ilgileri, taleplerini alarak üye kayıtlarımızı yapıyoruz. Kulübümüzün ciddi bir tabii ki Süper Lig'in belli bir masrafları var, belli bir zorlukları var. Biz bunları Süper Lig'de kalıcı, kalıcı olmak istiyorsak kulübümüze dışarıdan gelir sağlamamız gerekiyor. Şu an yönetim kurulumuzla beraber ileriki haftalarda paylaşacak olduğumuz projelerimiz var. Projelerimize devam ediyoruz. Tabii tüm Giresunların desteğini bekliyoruz bu konuda.
Peki Emrullah Bey, iki bin sekiz yüz yirmi sekiz e, kampanyasında şu anda ne durumdasınız?
Şu an yoğun şekilde taraftarlarımızdan destek gelmeye başladı. Üye kayıtlarımızı yapıyoruz hızlı şekilde. Zannedersem e, bu ay sonu, yani bayrama kalmadan bu sayıyı yakalayacağız. E, bu da Giresun için çok büyük bir başarı bu arada. Yani gidişat olarak iyiyiz.
Peki bu anlamda bir çağrı yapmak ister misiniz taraftarlarımıza?
Buradan şöyle e, sizin nezdinizde tabii tüm Giresunspor taraftarlarının, tüm Giresunspor aşıklarına e, kulübümüze gelip üye olmalarını istiyoruz. Ne kadar üye olursa bu kulübümüz bu kadar büyür. Bu kadar da hep birlikte bu kulübü yürütürüz beraber. E, herkesi bekliyoruz. Herkese kapımız açık.
Peki önümüzde hafta sonu oynanacak bir Giresunspor Beşiktaş maçı var. E, değerlendirmenizi rica etsem.
E, şöyle, tabii ki biz yaklaşık on haftadır üç puana hasretiz. Beşiktaş'ta beş haftadır çok iyi gidiyor. beş haftadır galibiyet üstüne serileri devam ediyor. E tabii bu tarz maçlarda e, puan almak zor. Ama biz teknik heyetimizle Hakan Keleş hocamla beraber, oyuncularımızla beraber biz bu maça kenetlendik. Daha önce başardık. Biliyorsunuz ki büyük kulüplerin çoğundan biz puanlarımızı aldık. Bu puandan da üç puanla üç puanla Giresun'a geri gelmek istiyoruz. İnşallah da böyle olur. E, niyetimiz mutlak galibiyet.
Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar.